Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ondan sonra böyle bir şey yapmaya karar verdim. Bugün iç içe bir şey yapacağım. Önce kostüm, tekrardan kostüm yapacağız. Daha sonra da, daha sonra da, daha sonra da spor videosu çekeceğiz. Tabii iç içe olacak. Şimdi ben hemen kostümümü getireyim. Sahne sende. Osman.
Arkadaşlar, sahne bendeyse de,
Geliyorum. Sen bir konuşma da yapabilirsin. Tam olarak.
de Demir bir e, şey benim sayemde YouTuber oldu ve YouTube'un çoğu kuralını ona ben öğrettim.
Oya! Hey ahbap. Duyduğuma göre sert bir kovboymuşsun.
Evet.
Buraların en sert kovboyu benim. Yani öyle de denebilir. İçinde gerçek mermi var. Şaka şaka, oyuncak mermi. Evet, kostümün nasıl? Kovboy.
Güzel cowboy.
Şurada dur sen. Evet, kostümümü beğenenler el kaldırsın. Huu.
Uhu, ben de el kaldırıyorum.
Ekran bulanık değil değil mi?
Değil değil.
Tamam. Şimdi spor çekelim. beş dakikalığına ya da üç dakika. Şimdi öncelikle olduğumuz yerde yavaş bir koşuyla başlayalım.
Yani olduğumuz yerde saymak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Osman arkadaşımız bir şey söyleyecekmiş. Ona bir fırsat verelim.
Ar- arkadaşlar üç dakika geçince ben Demir'e söyleyeceğim ve spor sona erecek. Yani süreyi ben tutuyorum. Şu an bir dakikamız kaldı. Yok pardon, hadi devam et devam et.
Şimdi daha hızlı koşun yerinizde. Osman say. bir, iki diye.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam. Şimdi, şimdi bu hareketi yapıyoruz. İsmini ben de bilmiyorum ama.
Ah, ismini ben biliyorum. İsmi Yıldız Sıçrama Hareketi.
Hı. Yıldız sıçrama hareketimi. Tamam. Bir saniyeliğine. Osman tekrardan sıra sende.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi bir yıldız hareketi yapalım. on saniye boyunca yap. Hadi başla Osman.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bir, sıfır. Şimdi şimdi per, küçük pervane hareketini yapacağız. Şu hareket. Ama ayaklarımız bu şekilde duracak. Sanki betona yapışmış gibi. Başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi büyük pervane yapacağız. Şöyle. Bu hareket. Başlat Osman süreyi.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şimdi yere yatın. Şimdi böyle dizin e, kolunuzdan yardım alın. Şimdi bunu kaldıracağız on saniye. Sonra diğerini kaldıracağız.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Başla. Düz tutmaya dikkat edin. Şimdi diğeri.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şimdi kalkın. E şimdi az kaldı Osman. Şimdi ter, şimdi böyle kelebek hareketi yapın. Başlayın.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şimdi bacaklarınızı birleştirin. Açın bacaklarınızı. Ona doğru esneyin. Başla süreyi.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şimdi diğer bacağınıza doğru esneyin. Başla.
on, dokuz, sekiz, yedi, bir, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Şimdi bacaklarınızı birleştirin. Böyle yapın ve dizi ve kollarınızla böyle yapın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.